Projemiz afetlerde yemekler, afetlerde dayanıklı, uzun süreli saklanabilecek, aroması, lezzeti yerinde yemekler konusunda. Bu projede öğrencilerim Sönmez Kılıç ve Can Onuk'la birlikte çalıştık. TÜBİTAK destekli bir projemiz bu aynı zamanda. Öncelikle mutfaklarımızda yemeklerimizi yapıyoruz her zamanki gibi. Daha sonra o yemekleri küçük kaplara koyarak kurutuyoruz, dondurarak kurutuyoruz. Bu özel bir teknik. Vakum altında yapılan, -70 derecede yapılan bir teknik. Böylelikle gıdalara hiçbir şekilde zarar vermeden suyunu uçurmuş oluyoruz ve uzun süre dayanıklı, raf ömrü uzun ve lezzetini de koruyan ürünler elde etmiş oluyoruz. Bu ürünler uygun şekilde saklanırsa 5-10 yıl gibi bir tüketim ömrü var. Çok uzun süre saklanabiliyor çünkü suyunu uzaklaştırdığımız için mikrobiyolojik olarak güvenli ürünler oluyor. Bu ürünlerimizi daha sonra tekrar sulandırarak tamamen eski haline döndürebiliyoruz. Zaten projemizin asıl önemli kısmı burası. Biz çünkü yemeği kurutuyoruz, daha sonra yemeği sulandırıyoruz ve ilk günkü, ilk anki haline getiriyoruz. Hem tad olarak hem besin değeri olarak tam istediğimiz bir ürün elde etmiş oluyoruz. Biz bu projede 30 çeşit Türk mutfağına ait ürünü kuruttuk ve özellikle et ürünlerinde, bakliyat ürünlerinde, bir takım mezelerde çok güzel sonuçlar aldık. Eski haline tamamen dönmüş ürünler elde ettik.
Bizdeki bu işlem sayesinde ürün çok çok daha uzun dayanabiliyor ve yeri geldiğinde su eklenerek belli bir miktarda aynı tadı, aynı lezzeti besin değeri kaybetmeden verebiliyoruz. Okulumuzdaki pilot ürünleri kullanaraktan da gerçekleştirdik. Çok güzel bir proje, hem insanlara da çok yararlı olan bir proje.
Benim açımdan akademik olarak çok iyi oldu. Çünkü ben okumayı, araştırmayı, makale yazmayı ve makale okumayı çok fazla seviyorum ve bundan 10 yıl sonra falan tekrardan akademiye de dönmeyi düşünüyorum. Bunun için bize <laughs> yatırım gerekiyor. Eğer sponsorlarımız olursa daha büyük ölçekte ürünler geliştirebiliriz ve daha farklı yemekler yapabiliriz.